Gaziantep Şahinbey Türkmenler Mahallesi. Arkadaşlar, evimiz üç oda, mutfak, banyo, tuvalet. Şöyle girişinde güzel dama çıkan e, bir atre var. Hemen evin içinde girişimizde geniş bir atresi var. Hemen sağda bir mutfağı var şöyle. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Türkmenler Mahallesi, Gaziantep Şahinbey Türkmenler Mahallesi arkadaşlar. Tam karşıda bir banyomuz var. Şurada geniş bir odamız yine var. Ev çok temiz. Tek kuruş masrafı yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tabanlar fayans, duvarlar yeni boyanmış. Ev hasarsız. Şurada bir geniş odası yine var. Yük yeri var arkadaşlar. Burada da bir penceresi var. Şöyle göstereyim. Fiyat yedi yüz elli arkadaşlar. Ee, yerimiz yüz on metrekare oturumu var. Tapusu yedi metre arkadaşlar. Türkmenler Mahallesi'nin geneli böyle. Tapular ufak, bilen bilir. Ee, ev çok bakımlı. Mutfak komple fayans. Tabanlar fayans. Tek kuruş evin masrafı yok arkadaşlar. Güneş enerjisi var damda. İlgilenen arkadaşlar profilde iletişim numaramız var. Lütfen iletişime geçsinler.